Merhaba, ben Bilgen Çoruhlu. Mediacast'te ses mühendisi ve sertifikalı N D I uzmanı olarak çalışıyorum. Sizlere gözümüzün önünde yaşanmakta olan devrimsel bir gelişmeden bahsedeceğim. Yıllardan beri video prodüksiyonları için S D I teknolojisine güveniyoruz. Bu teknoloji yalnızca broadcast sektöründe değil, iş, eğitim kurumları veya videoyu bir iletişim aracı olarak kullanan herkes tarafından benimsendi. Ne diyebiliriz ki? B N C konnektörleriyle birlikte S D I makul mesafelerde bizlere sağlam bir kayıpsız görüntü sinyali aktarıyor. Bir yandan da işin ses boyutu var ve hepimiz ses prodüksiyonlarımızda sinyal taşımak için analog yöntemlere bel bağlıyoruz. Eminim sizler de bunların farkındasınızdır ki günümüzdeki ses ve görüntü sinyal aktarım yöntemleri gözlerimizin önünde evrimleşiyor. Ve artık bütün işaretler gelecekteki standartların I P olacağını gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. I P. I P, farklı medya formatlarını kullanma esnekliği ve azaltılmış ara bağlantı karmaşıklığı ile teknik olarak sınırsız sayıda kaynak için çoklu video sinyal aktarımına olanak tanır. Gelecek işte burada başlıyor. Bizler bir süredir MediaCast olarak Dante ve N D I üzerine çok sıkı çalışıyor, I P standartlarını öğreniyor ve bunların üzerine yatırım yapıyoruz. İster canlı yayında, ister post prodüksiyonda, ses veya görüntü fark etmeksizin bu protokollerin üreticisi ve öncü markaları ile birlikte uzun senelerdir çalışıyoruz. S D I ve analog sistemlerin bu teknolojiye entegrasyonundan tutun, A'dan Z'ye tamamen I P tabanlı bir sistem kurabilmek için gerekli bütün ürün yelpazesine sahibiz. Önümüzdeki haftalar boyunca heyecan verici videolar, problemleri ortadan kaldıran I P tabanlı iş akışı çözümleri ve teknik uzmanlarımız ile birlikte newtek, BirdDog, Focusrite Pro oturumları, eğitim ve web seminerleri, MediaCast açık demo günleri ve en önemlisi ihtiyaçlarınıza çözümler sunacağımız yüz yüze görüşmeler yapacağız. Hangi I P teknolojisinin sizlere neler sunduğundan tutun, o teknolojiyi nasıl kullanacağınıza kadar her şeyi sizlerle paylaşacağız. Özetle sizleri geleceğe taşıyoruz.